Gez dünyayı, gör Konya'yı. Evet sevgili arkadaşlar, Konya'dayız. Hafta içi yapmış olduğumuz programlarda sizlere sıkça dile getirmiş olduğumuz gibi Zengibar yürüyüşü, diğer adıyla İsavra yürüyüşünü yapmak için Konya'ya geldik. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin organize etmiş olduğu Zengibar İsavra yürüyüşü birkaç gün sonra başlayacak. Fakat gruplardan biz birkaç gün önce geldik ve en azından rehber eşliğinde Konya'nın gezilebilecek yerlerini bizzat görmüş olacağız. Rehberimiz İbrahim Bey, Konya Büyükşehir Belediyesi'nde turizm kısmında, bölümünde arkadaşlar çalışıyor ve bizlere aktaracağı bilgilerle bizler de Konya'nın nasıl bir il olduğunu zaten göreceğiz. Sanıyorum iki yüz elli kişi arkadaşlar, iki yüz elli doğa yürüyüşçüsü Zengibar yürüyüşünü yürümüş olacak. Gruplar az evvel de söylemiş olduğumuz gibi birkaç gün sonra burada. Bildiğimiz o ki şahane bir havada, güzel bir atmosferde maneviyatın had safhaya ulaşmış olduğu Konya'da bizler sizlerle bir arada olacağız. Buradaki görselleri her alan, her alanda, yani kısacası her akşam geç saatlerde de olsa sizlerle paylaşacağız. Bundan sonrası tabii ki size kalmakta. Bildiğimiz o ki Konya'ya gelin, Mevlana'nın, Hazreti Mevlana'nın dediği gibi gez dünyayı, gör Konya'yı diyoruz.